Herkese selamlar. Bugün sizlerle beraber arkamda bulunan Audi A üçün pasta cilası yapıldıktan sonra seramik kaplamasını yapıyoruz. Yapacağımız seramik kaplamanın herhangi bir markasını söylemeyeceğim. Normal marketten oradan buradan bulabileceğiniz bir seramik kaplamayla aynı görevi görüyor. Tabi bu beş altı bin liralık olanlardan değil. bin iki yüz lira gibi fiyatı almıştım, yüz lira kadar ucuza da almadım. Kesinlikle seramik katkılı cila gibi bir şey değil bu yapacağımız, komple direkt olarak seramik kaplama. İlk olarak kutunun içerisinden ne çıkıyor sizlere göstermek istiyorum. Tabii ki de marka göstermeyeceğim çünkü herhangi bir işbirliğimiz veya <laughs> önerebileceğim bir şey yok. Daha yeni yapacağız. Bakın şuradan şöyle bir seramiğimizin kendisi çıkıyor. elli milim kadar. Üstüne bantı ben yapıştırdım. Ee, markası belli olmasın diye yine. Seramik uygulamamız için şöyle bir sünger çıkıyor. Bunun bu kısmına seramiği süreceğiz. Ve kutunun içerisinden de iki tane bezimiz artı olarak mikrofiber bezimiz çıkıyor. E takmak isterseniz de eldiven var. Seramik kaplama öncesi güzelce arabamız yıkandı, pasta cilası yapıldı. Yani şu anda aracın yüzeyinde minimum çizik düzeyine sahip. Tabii ki de beş dakika önce yıkansa bile üzerinde mutlaka toz oluyor. Bu tozu da gidermek için şöyle elinize bir su şişesi alın. Kaputa dökebilirsiniz. Ben kaputtan başlayacağım. Ufak döküp başka bir, başka bir bez yardımıyla bunu siliyorum. Ki üzerinde su lekesi veya bir toz varsa hepsi gitsin diye. İlk uygulayacağımız alan bu alan olacak. Seramik muhtemelen birazcık yapışkan veya farklı bir şey olduğu için içine eldiven koymuşlar. Ben hiç riske atmadan eldivenle başlıyorum işe. Seramiği elimize aldıktan sonra ufaktan çalkalıyoruz ve mutlaka bunu açtıktan sonra iki ay içerisinde tüketmemiz gerekiyor. Ağzı kapalı olarak bekliyorsa. Bunu unutmayın ki sonradan seramiğim benim mahvoldu falan gibi şeylerde karşılaşmayalım. Şöyle seramiğin kapağını açıyoruz. Bunu direkt olarak uygulayacağı bölgeye de dökenler var. Tabii ki her yiğidin yoğurt yiyişi farklı. Ben buraya dökeceğim ki bence doğru olanı da bu. Bakın süngerimize bu şekilde döküyorum. Bayağı bir yedirdik bence ya. Ve seramiği de kibar kibar bu şekilde araca uyguluyoruz. Zaten şöyle görüyorsunuz. Seramiği iki türlü yapacağız. Yani aslında iki katman. Bir, birinci katmanımız ileri geri, ikinci katmanımız ise sağdan sola. Tabii ilk olarak bu işlemi yapalım. Sonrasında ikinci katmana geçelim.
Seramiği bu bölgeye uyguladım. Yalnız bunu en fazla bir hatta iki dakika beklettikten sonra şöyle bir temiz mikrofiber bez yardımıyla siliyoruz. Bu direkt kutunun içerisinden çıkan mikrofiber bez. Özellikle havalar sıcakken, mesela bugün otuz derecenin üzerinde hava, bunu fazla bekletmek arabaya bayağı bir zarar verecektir. Şöyle hemen üstündeki seramiği bir mikrofiber bez yardımıyla alıyorum. Oo, bayağı parladı araba ha. Su iticiliğini şimdi test edeceğiz. Ki bence bayağı bir su itici de olmuştur diye tahmin ediyorum. Elimdeki su şişesi normal bir su. Ee, şöyle su iticiliğini test etmek için döküyorum. Bayağı güzel. Bu kısma hiçbir şekilde seramik uygulamadık. Bildiğiniz su kayıyor ama duruyor yani burada. Bir de buraya bakın. Su damlacık damlacık. Neredeyse tamamen gitmiş. Yani aslında seramik hem arabanın su tutmamasını hem de kir tutmamasını sağlıyor. Tabii benim bunun gibi yaklaşık bir saat boyunca işim var. Görüyorsunuz tamamen araba. Bunu yapıyorum ve bitince detaylarından sizlere bahsediyorum. Seramik kaplamayı yapmadan önce mutlaka ön aşamaları tamamlamanız lazım. Bu ne demek oluyor? Demir tozu temizliği, pastacılığa resmen tertemiz, çiziksiz, parlak bir yüzey. Seramik kaplama sadece ve sadece arabanın daha parlak gözükmesini, ufak tefek taş çiziklerini ve tabii ki de üstünde suyun zor kalmasını sağlıyor. Akıp gidiyor açıkçası. Hatta bunu ön camı falan da yaparsanız genelde kırk kilometre hızı falan geçince önünüzde hiçbir şey kalmaz, silecek kullanmanıza da gerek kalmaz. Seramik kaplamayı mutlaka paralel şekilde yapın. Yani yüz seksen derece açıyla çizdiyseniz bir sonraki açınız mutlaka doksan derece olsun. Yani benim gibi videoda böyle yuvarlak çizmeyin. Benim burada böyle yapmamın amacı size ilk gösterdiğim süngerin parçalanmasıydı. Yani yanınıza da mutlaka bir tane yedek sünger alın. Aracın üstüne uygularken mutlaka seramik süngeri kullanmaya özen gösterin. Yoksa bir seramik harcamak yerine üç seramiği arabayı bitiremezsiniz bile. Sünger tüm seramiği üzerine emiyor. Seramik süngerleri bu iş için üretildiği için sadece alt kısmı sünger ve üst tarafı sert bir şeyden oluşuyor. Ayrıca seramiği yaptıktan sonra da kesinlikle arabaya güzel bakmak lazım. Mesela ilk yapım aşamasından sonra on gün boyunca araç su görmese güzel bir kürleşir. Kürleşme deniliyor buna. Aslında seramik yirmi dört saat sonra tamamen kürleşip arabanın üzerinde kullanıma hazır hale geliyor. Yalnız böyle yedi sekiz günde su görmese, ne yağmur ne de yıkama görmese mükemmel olur. Arabayı sonraki yıkayacağınız zamanlarda da kesinlikle kostiksiz oto şampuanı kullanmanız lazım. Yani bu her yıkamacıda olan normal şampuanlardan veya benzinlikte bulabileceğiniz şampuanlardan değil. Dalin veya bulaşık deterjanı falan da kullanabilirsiniz ama çok fazla etkisi olmaz. Cilalı, kostiksiz oto şampuanı alırsanız çok daha uzun ömürlü kullanabilirsiniz. Eğer normal yıkamada kostiksiz yıkama yapmak yerine benzinlikteki herhangi bir şampuanı kullanırsanız seramiğin ömrü maksimum iki üç aya düşecektir. Kostiksiz oto şampuan ile bu seramiğin ömrünü üç yıla kadar arttırabilirsiniz.
Şu anda hava size söylediğim gibi otuz üç derece. Ve seramiğin kaputu uygulamasını bitirdik. Belki on beş dakika almış olabilir ama şu an hava sıcak olduğu için benim için belki de üç saat gibi geçti. O yüzden ben bunu gölgeli bir havada veya biraz soğuk olan bir havada devam ettireceğim ama genel olarak seramiğimizin uygulaması bu şekilde. Beğenip takip etmeyi unutmayın. Şimdilik görüşürüz. Bay bay.